This way forever. I'm sorry, Miss Jackson.
Neden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bon Bon Craft oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bir tane e, ikinci bölümü çekmiştim arkadaşlar. Çektim. Oh, ama arkadaşlar kayıtta değilmişim. Hiç de meye bak şeye bakmadım yani. Mobizen'e. Onun için arkadaşlar çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Kayıtta değilmişim. Bu ikinci bölüm olacak arkadaşlar. Burayı yapmıştım. Enchanted Table yapmıştım arkadaşlar. Buraya, buraya ikinci bölüm olacak arkadaşlar. Bu yüzden arkadaş ablam yok bu, bu bölümde. Bir de arkadaşlar yerimiz şey oldu malca. Hiç sevmem. Benim diğer bölümde, yani ikinci bölümde şeyin bölümü. Hmm, neydi onun adı? İkinci bölümde de başka e, yani Steve'in skiniyle başlamıştım. Ama bunda da bir değişiklik olsun dedim. Hani böyle şey var ya. E, Noob var ya, onun skinini giydim. Bu bölümde kendim skinim değil yani. Ablam arkadaşlar büyük bir şeyle gelebilir bölüme. Olasılıkla. Şimdi şu ağaç şeylerini alayım da. Şu benim sandığımı da büyütmüştüm arkadaşlar. Tüm eşyalarımı böyle aldım şeyime. Başka bir şey anlamayın arkadaşlar. Aldım şeyimi. Neydi onun adı? Hmm. Envanterimi aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim. Odamızdan odaya annemler geldi. O yüzden arkadaşlar biraz sessiz oynayacağım. Ablam da yok bu bölümde. Çünkü arkadaşlar bugün pazar günü. Bu videoyu pazar günü çekmiştim yani denizden çekmiştim. Ablam da şu an e, annem annem kek yapacak. Pazartesi günleri hamur işi böyle. Hamur şeyi şeyinde. O yüzden arkadaşlar biraz kapı sesi gelebilir. Annemin sesi de. Şimdi şu, şu bloğu alayım da. Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini, gelmesini. Ablamla böyle normal Survivor çekmemi, Survivor çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Yani arkadaşlar bu yüzden bu yüzden arkadaşlar e, like'larımız çok olmalı. Onu seviyorum. Ben şeye bakacaktım bugün ya, merak ettim. Altın avuç nasıl yapılıyor diye. Çok merak ettim arkadaşlar. O yüzden altın avuç yapabilirim bu bölüm. Altından oluyordu galiba ya, hatırladığım kadarıyla.
Havucumuz da yok ki da. Havucumuz da yok. Arkadaşlar sessiz davranabilirim. Çünkü saat yirmi otuz iki kaçtı ya? yirmi. Evet tamam. sekiz. Galiba evet. sekiz sekiz. Evet sekizdi. Şimdi arkadaşlar bu bu bu, bu kafam karıştı. Bugün arkadaşlar tat, e, bugün şey yapacağız. Tarla yapabiliriz. Tarla yapacağız işte. Ama ekecek tohumumuz yok. Bir tohumu. Çünkü ben hiç oynamıyorum. Ama oynamıştım diğer bölüm. İkinci bölümde yani. Diğer bölüm diyorum ben. Bu bölümde oynayacağım bayağı bir arkadaşlar. Gelişeceğim. on beş dakikadan on beş dakikadan fazla olmayacak arkadaşlar. on dört dakika olacak arkadaşlar. on dört dakika. Bunun için arkadaşlar çok özür dilerim. Bir şey çıkıyor önüme. Bir şey. Onun için video atamıyorum arkadaşlar. Böyle yirmi bir dakikalık. Bu videolar bir saat olurdu arkadaşlar. Bir saat. Onu düzelsem bir saatlik video çekebilirim arkadaşlar. Egg Wars falan. Egg Wars açabilirim. O yüzden arkadaşlar like'lar, aboneler fazla olsun. Bir konudan bir konuya atlıyorum ya. Like'lar ve aboneler çok olsun arkadaşlar. Çünkü bayağıdır video çekiyorum. Bayağıdır. Arkadaşlar bir de ben teyze te, yengemlerdeydim. Zil çaldı, ablam geldi. Ben kapatayım bir. Evet arkadaşlar. Ablam eve geldi. Çekmeyeceğim dedi video. İki tane boşluk açayım ben en iyisi. Bir, iki, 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 iki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deminden annem odaya geldi. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Oraya su ekeceğim arkadaşlar. Demirimiz var diye bakacağım. Ve o yüzden arkadaşlar biraz demir arayacağım. Oha, beş tane varmış ablamda. Oo, zengin la bu kız. Vallahi zengin. Altın falan koydum arkadaşlar onun chestine. Ben niye buraya yapıyorum ya? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Çok full.
Slash to ve toggle do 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 fa. Yağmuru hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta sevmiyorum arkadaşlar. Bu hayatta da sevmiyorum Minecraft'ta. Evet. Ah, zombi nereden geliyor sesi acaba? yedi dakika olmuş video şu an. Ama kayıttayız. Arkadaşlar. Geçtik mi diye kayıttayız bu sefer. O kadar şey gitseydi. Vallahi çok üzülürdüm. Kanalımı kapatırdım. Üzülmek ne? Ee, şimdi arkadaşlar şuraya gidelim evimize. Bu bölümde bir şey yapmıyoruz ya. Boş boş. Şuraları şöyle düzleştirelim. Tarla burada olacak. dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi orada kalın siz öyle. Büyüyünce zaten gelirim buraya. Kimse zıplamaz ya orada. Zıplayanları vallahi öldürürüm ha. Yeni ev yapmayı düşünüyorum ha bu bölüm. Evet. Ay, yeni ev yapmayı düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Biraz, birazcık beyaz odun yapayım. Çünkü bunlardan yapabilirim evimi. Ablamın hiç haberi olmayacak bundan.
Ama ablam gelince yapacağım bu evi. Çünkü ablam şu an şey hmm, neydi onun adı? Ha, mesaj geldi tablete. Arkadaşlar tablet de yanımda hemen. Ses geldiyse çok üzgünüm. Şimdi arkadaşlar şu birazcık daha araç konuşamıyorum. Ağaç toplayacağız. Sonra arkadaşlar öf, arkadaşlar demirden sinirden videoyu kapattım. otuz sekiz olmuştu. İşte biz oraya şey yapmazsak çit. Herkes or gider üzerinde zıplar. Gel lan buraya ip. İp. Nereye gitti la? Pıtır pıtır. Eyla. Ha burada. Ha buradasın. Gel, gördüm seni. Saklambaç oynuyorsun. <laughs> Arkadaşlar bu ev birazcık büyük olacak. Yani Enchanted Table odasını da onun yanına yapacağız arkadaşlar. Bu eşyaları, evi kıracağız her şeyi. Enchanted Table odasını. Zaten ben buraya kitaplar yapacağım arkadaşlar. Video şeyinde. Video dışında. Yani kapattığımda. Bayağı bir çalışacağım. O yüzden bayağı bir taklaya geldik. Selim abi. üç altmış dört. Şimdi buraya birazcık eşyalarımızı koyalım. Dur. Crafting table'ımızı da dönüştürelim bunları. Bayağı bir güzel olacak evimiz ya. Yeni ev. Bir de kapıları bundan yapacağım. Şundan arkadaşlar göstereyim bu bitince. Bundan arkadaşlar kapıları çok güzel olacak. Ve çok güzel bir evim olacak. Takla. Oo, dört altmış dörtlük olmuş be. Şimdi arkadaşlar iki altmış dörtlük oluyor bence otuz ikiye. otuz ikilik. Bence de arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Videomuz on bir dakika olmuş. Ha, on iki oldu şimdi. Ne yapalım arkadaşlar? <clears throat> Arkadaşlar bu bölüm sonuna gelsek mi acaba? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an Hmm, fazla durdurma olduysa şu eşyalarımızı boşaltalım. Arkadaşlar sonra hmm, yatarız. O yüzden evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, güzel yorumlar bırakmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.